OPG'de durum arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber eski videolarımızı izliyoruz. Bu aslan kanal bıraktı. Bakalım nasıl videolar çekmişiz.
Bunun şifresini bilmiyoruz.
Evet. Ama İsmet Ege kanalı diye bir tane kanal vardı.
Gitti bu kanal.
Ondan sonra bir video var galiba, onun şifresini bilmiyorum.
Kaç abone var onda? Ama sizden biz bu kanalda başladık.
7 galiba. Şu Selçuk.
Hadi başlat da bakalım şimdi.
Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Abim Selçuk.
Hocam çıkmış çok değişmiş ha.
Evet.
Bak bu arada gerçekten ne olmuş demem. Bu şarkıda ben çok değişim olmuş. Sence bunu uzamış.
Ben de.
Abi sesini açsana.
Benim burnumu çıkarmış. Benim burnumu çıkarmış. Değişiklik yaptırmadım.
Parayı buldu. Şok şok şok. Parayı buldu.
<laughs> Para nerede?
Estetik yaptırdı.
Yapma ya. Para ne arasın bizde? Para olsa biz direkt GoPro alırız. Kamera alırız. İşte telefon alırız.
Şeyini kapatsana ya. Sesini.
Vay be.
Vay be.
Allah'ta aşağı koşarak gittiler. Ben niye koşarak gidiyorum?
Onur'un sesine çok benziyor. Umut var ya, onun tarzı.
Olabilir ama sesli ya.
Evet.
Niye böyle duruyor?
O zaman çok kötü bir video çeksek bile böyle hemen yayınlayalım falan diyoruz.
Üstüme şu anda gidiyor sayın seyirciler. Gitti.
Biz fotomontaj yok. Bizde TikTok var. Bizde
Fotomontaj yok.
Lan siz neredesiniz?
TikTok.
Şu
Siz
Doğal.
anda doğal, evet.
görünmüyorsunuz.
Abone olmasanız olur bu kanala.
Evet.
Bu şeye asla kanalına. Çünkü zaten şifresini de bilmiyoruz.
Ama İsmet Ege kanalına bakacağım.
TikTok kanal.
Yok, kanala bakacağım.
Sonra şimdi.
Şimdi. Çıktık. Çıktık. Arkadaşlar hemen o kanalda o zaman görüşürüz. Evet, burada konuşamadım. Burada başka bir kanal var. Galiba şifresini falan e-postasını bilmiyorum diyeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Videodan.
Açık sesi açsana.
Minecraft Pocket Edition'da bir ev modu var.
Diyeceğim.
Onu ben indirdim.
Bunu söyleyeyim.
Şimdi koydum. Burada bir şey var.
Sınıfına.
Buna tıklıyorum. Direktman eve ışınlıyoruz.
Direkt mal.
Sonra nasıl oluyor bilmiyorum
Direkman. Direkt.
Allah'ım ne acayip videolar ya.
ama burası 3 tane şey var.
Ben olsam şimdi izlemem bu videoları.
Ben bu arada Herobrine'ım.
2 yıl önce bu arada bu videolar.
Herobrine.
Yani yorumlarda Herobrine
Bu kanala da abone olmasanız da olur, boş ver.
Evet arkadaşlar, 2 yıl önce.
görünümünü aldım. O yüzden arkadaşlar bu arada isim etiketini almak istiyorsanız bir bunu alın, isim etiketini, bir de
Hakkında giriyorum. Bu
88 görüntüleme.
herhangi bir bunlardan birini alın.
Kim like atmış lan?
Ben bunu aldım. Şimdi bunu koyun,
Hatta şey, Oğuz'un bir tane kuzeni var ya, işte bu kanal, bu videoya abone olmayı.
buna tıklayın ve böyle bir isim yazın.
Ben Max.
Next, next.
Max.
Ben Max yazdım. Köpek yapacağım. O yüzden.
Kedi.
Şimdi arkadaşlar burada Max yazıyor.
Köpek.
Bir tane kemik alayım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, burada Max yazıyor. Ve şu silah
Burada. Tamam.
kafama sıkmak istiyorum.
Boom.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar bu arada sessiz olduğumda çok affedersiniz.
O oyuncak o. Gerçekten sakın denemeyin.
Burada.
Evde denemeyin hatta.
Şimdi bir tane koyayım.
O silahı sakın evde denemeyin. Aa bak o zaman bir şey değil.
Evcilleştireyim bunu. Sonra at map.
Aslında. Otur kalk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Otur kalk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada max yazıyor ve 10 yerine 20 canım var.
Sesim çok kötü.
Hemen sıradaki videomuz. Dur dur bırak.
Şimdi ben nereye gitsem oraya ışınlanır.
O zaman kendi kanalımızda o ilk attığımız videoya görüşürüz.
Aşağı atlasam ışınlandı.
Sıradaki videomuz. Videomuz. Bakalım. Bu benim kanalım.
Öncelikle hepinize merhaba
Baba
Oyun Prosu Gaming.
arkadaşlar. Bugün birlikte sizinle beraber kafa topu 2 oynayacağız.
Pro olan. Bak ilk Baba Pro, sonra Oyun Pro'su, ondan sonra Oyun Pro'su geliyor. İlk gelişime göre.
Burak OPG nereden geliyor?
İsterseniz beni çağırabilirsiniz. Burak 1 2 3 4 24 ismim oyunda.
OPG ilk kanalımın adı Oyun Pro'su. İlk Baba Pro'ydu. BP olacaktı. Öyle bir şey düşünmüyordum. Ondan sonra Oyun Pro'su yaptım.
Şimdi bir maç yapalım.
OP. Bazıları yanlış anlar diye abim gitmiş Oyun Pro'su Gaming yapmış.
Devam.
Ondan sonra da Oyun Pro'su Gaming olduğu için baş
Ne oldu lan?
O OPG'yi de ben buldum.
harflerimiz O, P, G.
Heh, başlıyor.
Abim buldu onu.
Oo.
Dedi ki buraya giriş yapabilirsin. Bence olur dedi. Ben de denedim. Oldu.
Selamun aleyküm.
Açıyoruz. Başlıyoruz. Kayıtları.
OPG'de.
O geldim. Hadi valla arkadaşlar.
Allah ya.
Aslında birkaç tane kanal var, bizim girişimizi çalmış bak.
Ben şimdi sana göstereyim.
Yalan yok. Birkaç kanal çalmış.
Benim mesela arkadaşım bir tane Efe.
Kanal reklam yapmadım. Hiçbir söylemiyor.
Adını söyledim. Kanalımın adını söylemedim ki.
Boş ver. İşte bu kanalın şeyini çalmış işte.
Hoppala. Gol.
Arkadaşlar bu arada ben deli taklidi yapıyorum. Acaba deli taklitiyle Free Fire veya PUBG'larda adamları trollesek mi?
Ve
Olur mu?
Aslında olur bak.
ulan mi?
Hadi! Neredesin oğlum Pepe?
Kaleci
<laughs>
Çekmek fikri yok kardeşim.
Pepe'nin dedesi. Oldu mu sizce?
Lay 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 lay. Bom bom. Hoppala.
O da kanalımın adını söyledim mi?
Hoppala.
Kanalım değil. Bunu sakın.
Hoppala.
Arkadaşlar tamam o zaman Galatasaray'a tutuyorum.
Hoppala. Gol gol gol.
Ondan sonra ben Pepe'nin videosunu izledikten sonra O da Galatasaraylı.
Allah ya Allah Allah belanı. Hop. Hayır.
Ondan sonra diyor. Ben hiçbir takımı öyle tutmuyorum.
Allah'ım. Allah'ım.
Sadece iyi olan kazansın.
6 be.
Türk takımı olması önemli.
Ay 6-4.
Gerçekten Türk takımı olması önemli.
Hoppala.
Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın, sizi bekliyorum.
Aferin nasıl.
En son videoyu izle, tamam mı?
Hoppala.
Sen şimdi bir son videoya bak.
Bir.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz
Bilmiyorum.
OPG'deki attığımız video.
abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
İlk video ile son video arasında ne kadar fark var?
Evet, sesimizi gördünüz.
Evet. Biraz sesini de aç hatta.
Ah. Ya bana hep böyle oluyor. En yeni.
Ya en son attığımızı en şey yaptığımız. O kaç görüntüleme almış kapatıp?
Kafası bu. Bu yüzlerde 127 mi ne? Bu gün önce.
Ya arasındaki karşılaştırmaya bakıyoruz şu an. Ne değişiklik var videolarda.
Bakın.
Bak Instagram logosu gelmiş. O zaten ben koymuştum o filigram ne deniyor bir şey var. Ha abone ol diye.
Şöyle abone ol.
Onu zaten tüm videolarda gözüküyor. O tüm videolarda gözüküyor.
Bu videoda da gözükecek.
Onu bir yerden koyuyorsun.
OPG'den merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Car Parking'den yeni araba alıyoruz.
Sesin böyle. Kayıt bir kere artmış görüntü şeylere.
Tam arkadaşlar 155 bine ne kadar nasıl bir araba var?
Bir şeyler yani.
Çözünürlüğü bakalım. Kaç çözünürlüğe kadar?
240 mı öyle şey olması lazım. İlk video.
240, evet. Bu 360 şu anlık. Bakın. 720p.
Ama 1080'le çekiliyor bu video.
Evet.
Fotomontajlarken düşüyor biraz. Dünyanın editinden geçiyor. Çünkü bu videolarda da gerçekten emek var. Yalan yok. O hafıza olmuyor. Bir anda pat diye videolar kesiliyor.
Evet.
Ondan sonra gidiyorsun devam ettiriyorsun.
Hatta bir kere eski çektiğimiz bir tane pankek videosu çektik arkadaşlar.
Çektik daha doğrusu.
Çektik. Ondan sonra abimin telefonundan çekmiştik. Baktık birkaç gün sonra kendi yerinden silmiş. Hafıza yok.
İşte kaç tane öyle videolarımız çöpe gidip emek.
Evet.
Herkes diyebilir işte velet, işte video bok gibi.
Siz istediğiniz kadar velet değil. Ben onları umursamıyorum. Arkadaşlar önemli olan kanala emek vermeniz.
Yakında ya bak şimdi bizim mahallede birkaç tane çocuk var mesela. Yani en başta mesela eskiden hatırlıyorsun mal gibi videolar çekiyorduk. Mal demeyeyim de daha doğrusu o zamanlar böyle acemiydik.
Çok kötü.
Yani o zamanlar 3-4 tane, o zamanlar 3-4 hadi taş atlasa 10 abonemiz vardı mesela.
Acemi. Enes Batur o zaman kaç aboneydi? 7 milyon falan Enes Batur. 7 abone olunca bile seviniyorduk.
Ya şimdi herkes o zaman bizi umursamıyordu.
O da bir emekti.
Şimdi millet soruyor diyor ki kaç abonem var mesela 234 diyoruz. Diyorlar ki o nasıl yaptı falan işte. Emek kardeşim.
Abi benim mesela Roblox'ta arkadaşım var Eda diye.
Yemek olmadan emek olmaz.
Onunla kanalımın adını bile söyledim. O bile abone. O ta Tekirdağ Çorlu'da oturuyor. Ben burada İstanbul'da oturuyorum. Bakın.
Ya buradan da selamlar.
Evet.
Instagram'dan yaz ha. <laughs> Sen devam et hadi.
Tamam. Instagram'a da koyarız. Şuraya.
Eda'ya diyorum ben sana demiyorum lan.
Ama ben her zaman Mercedes'imi kullanacağım.
Aa bakın şimdi daha canlı.
Ben bir o alt normalde o alt tarafına ben siyah şeyler yapmayacaktım daha.
Arkadaşlar ben bu araba oyun parasıyla alınan
Keşke yapmasaydım, daha güzel olur.
Aslında bu videoyu alıp yeniden editleyebilirim.
zannettim.
Bir şey yok, şimdi bir daha editleyeceğim, sileceğim. O kadar izlenmiyor.
Çekiliş var, bakın bu videoda çekiliş var.
Normalde baktım
Mercedes.
Evet. O videonun başındaki beyazlı şu.
onu telefona indirip gerçek parayla 25 liraymış.
Şu Mercedes.
Evet, o Mercedes çekilişimiz.
Bu. Benimkisinin normaldeki marka Mercedes, Honda kesin bilinen, Audi,
Bakın aynı. Ben bunu telefondan çektim, bu da sallıyor. Yok. Ben de videoda olan kayıt şeyi.
BMW, yine BMW.
Bu sonra gelelim.
Bunu bulamam.
Bir dakika.
Arkadaşlar tam videoyu durdurdum, menüye geldi, hemen ben de başlattım.
Aa, orada evet benim
Ha, şuradan hayır, oraya sansür, tamam mı? Tamam.
normalde oraya bir sansür atamazdık. Abim ilk attı. Oradan çünkü kanalımın onay şeyiydi.
Ondan bir şey olmaz ki şifreni bilmedikten sonra.
Bir sessiz konuşuyor musun?
Ha, abim ilk oraya sansür
Tamam ama ben olmaz atayım. Kanal falan var.
Hackerlar olur ya.
attı. Neden mi?
Oraya bir
Aa bak oraya atmamışsın.
Oradan bir şey olmaz mı?
tamam, oraya bir sansür.
Millet sonuna kadar bakmıyor ki.
Evet. Şu anda kaydettim.
Aa ben bakıyorum.
Sesim ölü gibi çıkıyor şu anda arkadaşlar.
Bulamadım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bakın gösteriyorum arabayı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Şu. Loading yükleniyor.